Ayrıca görüntüsü de var. Emniyette de var görüntüsü. Görüntüde çember sakallı bir arkadaş da var. Neyse. Valla bu e, yangınlar filan, bu tip alevler malevler bizim içimizdeki ateşi söndüremez. Çünkü e, bizim içimizdeki ateş farklı bir ateş. Atatürk ateşi, Cumhuriyet ateşi, ona bir şey olmuyor biliyorsunuz. E, yalnız az sonra izleyeceğiniz görüntüde, yangın görüntüsünde bu okulun neden yanmadığını, koruyucusunun kim olduğunu çok güzel göreceksiniz ve çok hoşunuza gidecek görüntü. Yani o alevlerin arasında e, o bronzdan Atatürk silüetini çok net göreceksiniz. Burası dünyanın ilk ve tek parasız özel okulu yirmi altı yıldır. Küçük paralarla açtığımız, sonradan açtığımız e, kurslarımızdan gelen paralarla da buradaki öğrencilerin okuması kolaylaşıyor. Bazı aylar yetmezse onu da cebimizden e, ekliyoruz. Bize bir şey olmadı. E orada okulun dışındaki e, tahta parçaları yandı ama okulun koruyucusu ona engel oldu e, ve okulumuza bir şey olmadı. Dersler şu anda devam ediyor. Hiçbir şey olacağı da yok.
Ben bir kez daha size de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak her koşulda yanınızda olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Zaten Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu da sizi aradı ve desteklerini bildirdi.
Aradı, aradı sağ olsun aradı. Aradı.
Bu gerici zihniyete hiçbir şekilde teslim olmayacağız ve hiçbir şekilde Türkiye'nin aydınlık mücadelesinden de geride durmayacağız.
Elbette. Elbette.
Burası
Evet.
bu şekilde yakılmış zaten.
Ama bu okul yanmaz. Ne koruyucusu?
Abi, evet.
Ha?
Onlar kendilerine yardım edilir zannıyla Allah'tan başka ilahlar edindiler. O ilahların kendilerine yardım etmeye güçleri yetmez. Hatta kendileri onlar için hazır bulunan askerlerdir.